Aha burada bir teyze vardı, yok şimdi. Nereye takacağım bunu? Teşekkürler, iyi bak kendine. Bitti mi? Hiçbir fikrim yok. Lan çok korkunç. Kontrol odası. Bir bok görmüyorum. Allah'ım imdat. Ne oldu? Nere? Şu ses. Valla oyuna ben hep oyunu oyna. Oyunu hep ben çok merak etmiştim. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Ne bileyim ben.
<clears throat> Selamlar. Bu oyun 160 TL. <laughs> Niye her yerde birileri boya badana yapıyor? Lütfen ıslak boya tabakasına dikkat edin. İyi günler. İyi günler canım. Herhangi bir zor sorunuz olmasa lütfen kontrol odasındaki yetkili mühendise başvurun. Kontrol odasındaki yetkili mühendis. Burada da biri var. Ona da soralım. O da aynı boku diyecek ama. Camı boyuyor. Ha, camı siliyor. Aha. Aha. Merhaba. Mevcut'un pencereyi temizle. Herhangi bir sorun. Tamam, anladım ya. Dyson diyecek. Gidiyorum kontrol odasına. Ne easter egg varsa. Basamıyorum. Hoş geldin. Selam. Nahrepix. Ah.
Bu ayrı bir kafa tabii. Asosyal propaganda. Ben hep merak ediyordum. Yalvarırım gör artık şunu. Basamıyorum. Hı. What the fuck? Yapamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Yapamıyorum bir şey. Alo. Tekrar yapmam gereken kapıyı birlikte çalışmamız gerek. İşte buradasın. Gel bakayım buraya. <laughs> Yetmedi, boyu yetmedi. Allah'ım. Tamam, yapamayacağız. Dur bekle. Hı. Muffin sussan ya keşke. Salgın malgın deme zaten. Ama hala yardım edemiyorum. Hala dışarı çıkmıyorum. İnsanlara, sevdiğim insanların hatasını ben taşıyacağım. Ama nasıl? Burası geldiğimiz yer lan. Yok <laughs> müzik dur. Sinir oldum.
Buradaki şey nerede? İşte bu ana bilgisayar. Merkez işlem birime göre yıllardır kimse gelmemiş buraya. Koca şehir çok önceden kalan bir tam kapanma döngüsüne sıkışmış kalmış. Bunu devre dışı bırakabilirsek çıkabiliriz. Geri kalan sistemleri de çevrimiçi hale getirmeliyiz. Nasıl? İhtiyacımız olan veriler bu bilgisayarlarda. Bilgisayarları açmamız gerek. Tek tek mi? Sen onu hallet. Ben de şifreleri ve kripto anahtarları açıp sisteme girmeye çalışayım. Bu kadar mı? Sadece üstünde mi gezmem gerekiyor? Şehirde harika iş çıkardın dostum. Hadi bitiyor galiba. Buldum. Şehri nasıl açabileceğimi biliyorum. Burada bir tuhaflık var. Dur biraz. Açmanın bir yolu vardır belki. Aa, sistem log. Bir şehri açabilecek bir şey ama kulağımızdan gelen birden çok güvenlik katmanı var. Şimdi en iyi bildiğim şeyi yapmak zorundayız. Ben sistemi kıracağım. Sen de sağa solu parçalayacaksın. Nasıl olacak o? Bununki buraya bağlı. <clears throat> Okey. Oy oy. Bitmiyor. Tamam tamam. Ekle çabuk. Ne diyorsun? Random attı. Diğeri şurada şurada çabuk. Bitti. Bitti bitti, oyun bitti hadi. Oyun bitti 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 bitti. Hatta dur şu kamerayı da bir kere daha aç kapı yapayım. Sanırım sen de ayvayı yedin ama. Nereye götür dedi? Nereye götür dedi görmedim. Nereye götür dedi görmedim. Nereye götür dedi görmedim. Nereye götür dediğini görmedim. İşlem birimi arka sol. Nerede orası? Neresi orası? Şurası gördüm. Aynen aynen evet. Sıkılı sıkılı değil de bayıldım ya. Beynim bayıldı. Çok uzadı. Bu kadar uzamasa daha iyiymiş. Hayır. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Harbi birer birer gidiyorlar ya.
Kapak fotoyu da aldık oradan. <laughs> Ay pislikler ya. Ne uğraştırdınız beni. Aa, Momo. Muhafız. Müzisyen. Ben bunu nasıl bırakıp gideceğim şimdi? Hı? Nasıl bırakıp gideceğim ben şimdi bunu? Şuna bak. Düz. <laughs> Şu kameramı da yenileyim bir daha. Vay be. Onunla kalalım mı? <laughs> Gitmek istemiyorum ama o çok yardımcı oldu bize. Bitmedi mi daha? Bitmiştir ya. Görüşürüz küçük dostum. Kendine iyi bak. Buradasın, çok saçma, dokunamıyorum. <laughs> Ama bütün <laughs> Bütün duygusallığımı mahvettin. Aa, bak buraya gelince sinematik giriyor. <laughs> Bitti mi? Oy, böyle çok korkunç. Bismillah, onun gözlerine ne olmuş? Aa. Veray gelsin diye bekliyorum buraya. Şira. <laughs> Değil mi? Tam çıkınca bir köpek bizi yiyormuş. Bitirdik. İlk serimde yayında oynadığım ilk hikayeli oyunumda. <laughs> Son olsun. Ya şöyle diyebilirim oyun için genel anlamda. Başlarken çok keyifli başladı ama hani oyun parasının hakkını versin diye aşırı aşırı uzatmışlar. Bizim Manit yok. Biz Allah bilir dünyanın neresinden çıktık. <laughs> Evet, o ikinci oyuna yine yol açmışlar pıt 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 yaparak. Ya bilmiyorum. Dediğim gibi oyuna başladığımda çok keyif alarak başladığım, çok merak ederek başladığım oyundu. Hatta yarısından fazla bugünün bu işte o kanalizasyon falan da çok güzeldi ama böyle bir ne bileyim farklı şehirlere girdikçe oyun böyle uzatmak için ekstra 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 çaba sarf etmiş gibi geldi. 160 liraya değer mi bilmiyorum. Tartışılır bir konu. Oyun bir anda ona döndü. Çok çok gereksiz şeyleri bana yaptırmaya başladı falan. Gereksiz, hani dedim ya, oyun güzeldi ama uzatmak için sırf parasını hak etsin diye uzatmaya çalışmışlar.
Bizim kedi arkadaşlarımıza Allah bilir ne oldu. Evet evet. Uzatmak için çok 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 biraz çaba göstermişler ama sonlara doğru okey. Yani o bitmişti sonlara doğru bende. İlk bir saat okey, sonra bugün için değil mi? Evet. Bugün için ilk bir, bir buçuk saat okeydi ama sonra çok baydım. Ya sıkılmadım ama artık of onu da ben yapmayayım ya falan dedim. Dogs mu? Sanırım oyundan yanlış bilgi almadıysam bu oyunun yapımcılarının bu oyunu yapmasında bir alt metin var galiba. Alt hikaye var. Sanırım yanlış biliyor olabilirim. Yanlış biliyorsam düzeltirsiniz. Galiba oyunun yapımcıları sokak kedisi mi ne buluyor galiba yaralı bir tane Fransa'da olması lazım, evet. Bir arabanın altında mı bir yerde bir kedi buluyor, sokak kedisi. Sonra onu sahipleniyorlar. İşte ofislerine alıyorlar falan, ona çok iyi bakıyorlar. Daha sonrasında bir oyun yapma fikri doğuyor. Yaptıkları oyunun da ana karakterinin o kedi olmasını istiyorlar. O kediden esinlenerek yapmışlar galiba, yanlış bilmiyorsam. Yani dediğim gibi keyifli bir oyundu ama sonlara doğru birazcık baydı beni. Hikayesi birazcık weak kalmış. Ama yine de içinde çok alt metin, alt mesaj barındıran bir oyundu. Fransız. <laughs> Kedi beni kopartıyor ya. Kedileri canlandıran sanatçılardan Ivy isim olan kişi gerçekten ölmüş. Yanında Rip yazıyordu. O Edi başları sağ olsun sahne. Tabii. Oyuna başlar dedim bir daha. Bir daha. Bir de 6 saat 24 dakika 3 saniye. 6 saat. Ben bu oyunu 6 saat 24 dakikadan fazla oynamışımdır ya. Bastım. Buna mı? Buna basıyorum. Basıyorum. Bir daha baştan. Gördüm gördüm. Rip yazmışlar. Şimdi bir daha kaymasını bekleyemem oranın da. Çok akıyor en sondalarda. Düzeltmemiz lazım onları. Evet ya, 27'de 17 görev yapmışız. 10 tanesi eksik anıların. Onları tamamlamamız lazım. Eray, hesabın şifresini veriyorum. Steam'in. Girip onları sen bitiriyorsun. <laughs> Fransa'ya gidiyor muyuz kedim? Oldu. Tamam, gidelim. Artık. O zaman YouTube'daki bu seriye de veda edelim. Seriyi beğendiyseniz kanala abone olmayı, <laughs> buradan daha sonrasında Twitch'e gelip Twitch'te canlı yayınlarımı izlemeyi de unutmazsınız umarım. YouTube'dakilere sesleniyorum. Güzeldi ya. Baymasaydı sona doğru iyiydi yani. Genel anlamda iyiydi. Tövbe bismillah. Aa, bizimki geldi. Kurban oldu. Oy şöyle bakma ko öyle öyle bakma, şuraya bak. Heh, tamam. <laughs> Teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. İlk oyun serimdi YouTube'daki. Bitirmiş olduk. <laughs> Bunların hepsini de koyacağım YouTube'a. Umarım girip bir like atıp bir yorum yaparsınız. Bana destek olursunuz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube'dakiler <laughs> ve Twitch'tekiler tabii ki canım chatim. <laughs> Katlandığınız için bu oyuna. Bir serinin daha sonuna geldik.